Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni videomuzda e, düşük kupadan yüksek kupaya nasıl kasılırsınız onu göstereceğim. Bazı taktikler vereceğim ve bazı şeyler de anlatacağım. Dinlemeniz gerekecek. E, şu anki destede, oynadığımız destede bir tane evrim bulunmakta. Elektro ejderha. E, ondan sonra bu bizim hem savunma hem de savunmadan saldırıya geçmemize yarayacak. Bunu oynarken size daha çok anlatacağım. Hemen başlayalım. Direkt anlatacağım hepsini teker teker. üç tane deste önereceğim size ve oynanışlarını size de göstereceğim. Ben oynayacağım bu destelerle. İyi ki benim bu destem. Bu desteği kopyalayabilirsiniz. Ee, şuradan direkt başlayıp evrimi açacaksınız arkadaşlar. Rakip zaten saldırı yapacak. Şu an e, aynı taktikleri uygularsanız kaybetme ihtimaliniz yok. Yani çok düşük bir ihtimal. Şimdi bizim elektromuz gidiyor. Ayrıca Valkyrie'miz gidiyor. O ara bizim de iksirimiz doluyor. İksir, ha, bak cellat attı. Şimdi cellat attı. Bizim cellata karşı yapabileceğimiz şu an hiçbir kart yok. Şimdi hasarı vurduk. Güzel. Hemen direkt şuraya şey atıyoruz. Evet. Bak onlar onu alıyor. O arada prens de direkt şeyi cellat alıyor. Prens'ten sonra ne yapacağım ben? Atağa çıkacağım. Daha doğrusu çıkmaya çalışacağım. Adam da savunacak tabi. Hemen şöyle bir tane vurdum. Prens oraya bir tane vuramadı. Ama gördüğünüz üzere atağımız sonuç verdi. Bu şekilde. Bir tane vuracak. Evet. Böyle bu şekilde oldu. Ee, havanı acil durumlarda kullanabilirsiniz ya da istiyorsanız atak yapmak isterseniz kullanabilirsiniz ya da savunmada avantajlı olmak için kullanabilirsiniz. Ben şu an savunmada daha avantajlı olacağım diye havanı kuruyorum. Havanı kurduktan sonra avantaj bende olacak. O topu kıracak. Ayrıyetten arkadan atağa çıkabileceğim. Bu adamı şimdi şöyle direkt dart, dart direkt şöyle goblinlerle alacağım. Bu adam o ara orayı savunacak tabii. Tamam, güzel bak. Şeyi attı. Tamam, bitti. Ben direkt atak çıkacağım bu adama. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle Valkyrie atıyorum. Prens atağa çıkabilirim şu an. Ama top atacak şu an. Top atacağı için. Artık tüm küçük iksirli kartları gitti. Ee, iskeletleri geri döndü şu an. Ee, rakibin analiz etmeniz gerekiyor şimdi. İskeletleri döndüğü için şimdi arkadan güzel bir atak çıkacağız arkadaşlar bu adama. Bu adamın da bakın direkt şöyle yaptı. Bu bizim için ne? Bir fırsat. Direkt atak çıkmamız için bir fırsat. Şöyle vurdu. Ben de ona vurdum. Ben de ona vurdum direkt. Direkt şöyle havanı da kurdum. Avantaj bizde olsun diye. Şöyle kurdum. Direkt vuruyoruz arkadaşlar. Cellat da atak yapıyor bu ara. Cellat da atak yapıyor bu ara. Evet, o şekilde.
Evet, geriden şimdi atak yapacağız. Rakip bizi şu an bayağı şey yaptı. Ama sıkıntı yok. Şöyle bir evrimle hemen hepsini alıyoruz. Bu ara atağı destekliyoruz. Ve atağımız sonuç veriyor arkadaşlar. Bu şekilde her türlü her maçı kazanabilirsiniz. Gördüğünüz üzere atağımız sonuç verdi ve maçı direkt aldık. Zaten Elektron orada yaptığı iş muazzam. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Ben şu an size anlatarak yaptığım için, yoksa direkt atak yapıp oynayabilirdim. Böyle bu şekilde alabilirsiniz. Ondan sonra birkaç tane daha deste önereceğim size. Şöyle birinci maçımızı yaptık. Uçan makine. Güzel. Levelleri de yükseltiyoruz bu ara. Direkt şöyle ikinci destede ee, bakın şimdi. Elektroyu kullan, elektro yine kullanabilirsiniz varsa. Elektro yoksa arkadaşlar alternatif olarak ben alayım direkt. Elektro yoksa arkadaşlar nerede? Top arabası, top şeyi, uçan makine. He. Bunu alın arkadaşlar. Havada size avantaj sağlayacak bir deste. Evrim olarak da okçunuz varsa direkt bunu alın. Ee, bu şekilde de e, alabilirsiniz. Bu desteği de size göstereyim arkadaşlar. Oynanışıyla beraber. Burada direkt arkadaşlar eğer böyle çıktıysa iki nokta altı oynayacaksınız ileride buz ruhu alabilirsiniz. Bunun da oynanışını direkt göstereceğim. Rakibi ilk önce aslında destelerin çoğu önemli değil şu an. Bu kupalarda önemli değil yani. Bazı iyi oynamanız da önemli etkenlerden biri. Onu da anlatacağım şimdi. Okçularla direkt geriden çıkıyorum. Evrimi açacağım. Adam şövalye attı. Şövalyeyi şu an daha demin mini Pekka ile alacaktım ama şu an direkt Valkyrie'le hepsini alacağız direkt tekte. Bu arada e, adam bize şimdi adamda neler var? Şövalye var, okçular var. Başka ne var? Yarasalar var. Yarasalar var. Biz yarasaları harcadığı için geriden atak çıkabileceğiz. Şimdi geriden büyücüye attım. Ayrıyetten devi atacağım derken prens attı. Güzel. Prens'i onu buraya çekiyorum. Sonra vurduğu anda direkt mini Pekka'yı atıyorum ve mini Pekka ile oraya alıyorum. Evet, rakip çok aslında iyi bir şey yaptı ama evet, atağımızı kesti çok iyi şekilde. Alev topu şu an ben atmayacağım. Evrimler açılsın diye evrimleri kullanacağım. Direkt önüne şövalye atabilir mi? Değerlendirmedi. Evet, yarasalar attı. Direkt Valkyrie'ye attım. Odaklansın diye. O arada atak yapsın. Güzel. Orayı savunurken biz atak çıkabiliriz. Evet, mini Pekka geldi arkadaşlar. Çok sıkıntı. on level mini Pekka. Onu büyücüyle keseceğiz. Ayrıyetten prens atacak. Prens için de uçan makineyi kullanacağım ve topu kullanacağım. İkisini o ara dolar. Ya da alev topu da atabilir. Bilmiyorum. İkisinden biri de olabilir. Fark etmez. Birincisi rakibi analiz etmek. İkincisi destesinde neler var neler yok öğrenmek. Üçüncüsü de bunlara karşı alternatifler sunmak, bulmak kendinizce. Mesela uçan makine şu an gidiyor. Bakalım adam ona ne, nasıl bir tepki gösterecek. Evet, evrimlerini harcadı. Benim vurdu o ara. Direkt topla şöyle dikkati üzerine çekiyorum.
Evet, çok güzel. Okçular aldı. Prens de o ara öldü. Evet, prense vurmayı kesti. Devi oraya bilerek attım çünkü savunacak bir şeyim yok prense şu an. Evet, şöyle atak çıkıyoruz arkadaşlar. Artık sıra bizde. Büyük hasarlarla atağa çıkıyoruz. Evet, çok iyi. Alev topu gelir mi? Geldi. Mini Pekka bir tane vurdu. Evet. Gördüğünüz üzere adam daha kuleme bile dokunamadı. Çünkü analiz ediyoruz. Şimdi evet, çok iyi. Gene arkadan evrim. Gene uçan makina. Ee, Valkür. İlk önce Valkür, sonra Mini Pekka. Evet. Bu şekilde güzel bir savunma yapmış olduk arkadaşlar. Evet, harika. Güzel. Hasar almadık gene aynı şekilde. Ee, savunmaya değil de arkadan atak çıkmaya yatacağım sağ taraftan. Adam da o ara atak çıkarsa her türlü savunur. Yarasayı boşa attı mesela arkadaşlar. Siz böyle hatalara düşmeyin. Evet, Pekka'sı var. Pekka'yı çok rahat savunacağım. Evet, şu an biraz sıkıntı. Adam direkt atak yapmayı seçiyor. Şu an biraz sıkıntı arkadaşlar, aynen. Şu an biraz sıkıntı. Ama ben direkt ana kuleye çekiyorum. Direkt böyle bu şekilde Pekka'yı da alıyoruz arkadaşlar. O ara mini Pekka vurmasın diye, mini Pekka'ya da atak yapmasın diye mini Pekka'yı da alıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Daha demin gördüğünüz üzere bunu siz büyük ihtimal yapamazsınız ama deneyin yani. Pekka'yı belki durduramazsınız orada. Ama denemekte fayda var. Yaparsanız daha iyi olur. Şimdi alev topuyla hem hasar verip hem de evet buz geldi. Alev topu tahmin. Güzel. Adam şu an bize atak yapabilir. O yüzden savunmaya atıyoruz. Direkt şöyle güzel bir savunma sistemimizi kuruyoruz arkadaşlar ki adam gelip bize ateş etmesin. Yani adam gelip bize hasar veremesin. Evet, çok gene manyakça bir şey yaptı. Ee, ve bu şekilde bitireceğiz galiba herhalde. Hasarı küçük ama leveli düşük olduğu için büyük ihtimal. Aynen, tahmin ettiğim üzere. Ee, böyle arkadaşlar, bu şekilde çok rahat bir şekilde maçı alabilirsiniz zaten derken kazandım. Bu deste de çok iyi. Düşük kupalara özel. Yani zaten oynayacağınız fazla bir deste yok kartınız olmadığı için. Şunu, o çok güzel. Oha, dört yüz tane. Evet, bunun buna özel direkt buraya da bir tane deste kurmak istiyorum arkadaşlar. Ee, direkt çıkartıyorum. Şöyle devi çıkartıyorum. Kraliyet deviyle oynayacağım şimdi. Şimdiki destemiz de kraliyet deviyle alakalı olacak. Bu sefer direkt üç taç çekebilirim büyük ihtimal. Kraliyet devini alıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ee, Goblin kafesi. Sonra Hava bakın şimdi anlatayım ne olabilir mesela şöyle gösterdiğimiz zaman desteği hızlandırması için ateş ruhu alan hasarı versin diye. Ee, ondan sonra bir de top olarak savunma olarak topu alacağız. Evet, burada havaya vuran kartımız yok. Şu an havaya vuran kart lazım bize. Ee, o yüzden hmm, şeyi kaldırıp buraya silahşör ya da büyücüyü koyabilirsiniz. Ben şu an silahşörü koyacağım daha iyi anlatmak için. E, bu şekilde de desteği yapabilirsiniz. Fark etmez. İlk desteniz e, her zamanki gibi şey olsun. Kraliyet. Hatta ben direkt şöyle göstereyim. Bak, bakın arkadaşlar. Direkt öner yok mu burada deste öneri? Duel, duello dosyası. E, bir kule yıkıcı. Kule yıkıcı olarak kraliyet devi. E, hava savunması olarak silahşör. Hafif savunma tarzı prens. Çok güçlü. Topu koyuyorsunuz arkadaşlar. Dikkat dağıtıcı direkt bombacı alım alan hasarı vurduğu için. Evet, bu da deste hızlı dönmesi için. Dikkat dağıtıcı gene bu sefer cadıyı alıyoruz. Hafif taarruzda şövalyeyi alıyoruz. Bu şekilde de oynanıyor. Bakın direkt kendi yaptı oyun. Bu şekilde tamam diyoruz. Şöyle düello dosyası diyoruz. Kopyalıyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Sonra buradan destekleye tıklıyoruz. Yapıştırıp böyle oynuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde oynayalım. Daha iyi anlatayım direkt. Evet, şimdi ilk önce savunmaya yatacaksınız. Ya da desteğin hızlı dönmesi için iskelet atacaksınız. Ve adam şu an hala bir şey atmadığı için ben direkt başlayabilirim. Başlayın arkadaşlar. Başlamaktan çekinmeyin. Ee, eğer başlarsanız ve atağınız tutarsa büyük ihtimal kule sizin olur. Hatta daha iyi savunma yapmış olursunuz. Ee, şu an kraliyet devi atmayacağım. Neler olduğunu bilmiyorum adamda. Aslında atsaydım güzel olurdu ama neler olduğunu bilmediğim için. Evet, cadı oradan vurursa kraliyet devini atarım. Evet, bu şekil yaparım arkadaşlar. Cadı oradan vurursa ben kraliyet devini yapıştırırım. Dediğim gibi bombacı çok iyi. Adam cidden çok, evet, kötü oynayan biri. Kraliyet devi vuramadı gibi pek ya. Evet, büyücü de alan hasarı. Aslında biraz iyi savundu gibi. Biraz iyi savundu yani. Evet, şimdi az sonra prensimiz o büyücünün içinden geçecek. Şöyle iskelet atın arkadaşlar. Diğer goblin bakmasın. Bu ara kuleye de vurdu. Ama iksiri kalmadı. O yüzden iksirini de hesaplayın. Kalmadığı için direkt yapıştırın arkadaşlar. Şöyle çat bir tane vursun şöyle. Bunlar bayağı dev kartopu kullanıyor. İyi savundu. İyi savundu. Helal olsun. Dediğim gibi durmadan agresif ataklar yapın. Rakibin dikkatini dağıtın. Ee, şöyle topu da koyabiliriz aslında. Ama savunmaya yatmak istemiyorum şu an. Yani gerek yok. Hiç gerek yok. Şöyle. Yani direkt kraliyet devini atın. Kraliyet devi Valkyrie şu an o şey noktasında. Direkt böyle arkasına atın ki arkadaşlar. Hem Valkyrie oraya baksın. O arada büyücü ölsün. Büyücü ölmese bile şuradan alternatif bir kart atıp bombacıyla onu alın arkadaşlar. Şöyle çok basit yani, anlatmaya pek gerek yok düşünüyorum. İskelet ordusu atacak. Bakın direkt böyle tahminler yaparak e, maçı alabilirsiniz. Çünkü kraliyet devine ne atılır? İskelet ordusu atılır. Başka şeyler atılmaz yani. Diğer şeyler atamazsın. Evet, Prens Duvar'ı aldı ve oradan hasar verdik.
Dediğim gibi bu şekilde daha iyi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Tahminler de yapın. Rakibin destesini analiz edin tek tek. Yapabildiğiniz kadar öğrenmeye çalışın. Şu videoyu belki de iki kere izleyin ama öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Evet, Valkyrie geldi. Önüne bir şövalye. Ondan sonra e, ben direkt aslında şey yapacaktım ama neyse, şu an adam şu an kızdı. Kızmakta haklı. Karşısında normal bir oyuncu yok çünkü. Evet, yani direkt atak girebiliriz. Çok rahat bir şekilde prens de aldı. Evet, kraliyet devi orayı alacak. Bu ara solu direkt rahatsız edebilirsiniz arkadaşlar. Adamın attığı şeye bakmayın, şu iskelet ordusuna. Adamın direkt orayı rahatsız edin. Ondan sonra direkt şöyle atın arkadaşlar. Durmadan adamı, bak şuraya niye top koruyor? Adamın rahatsız etmek istiyorum. on beş saniye daha idare etmek istiyorum. on beş saniye daha idare ettikten sonra maçı ben kazanacağım zaten. Yüksek kupalarda bu daha önemli aslında ama normalde de böyle yani. Durmadan bir tanklayın. Bir tankınız olsun. Ufak bir kartınız olsun hızlı döndüren desteği. Ondan sonra ağır bir kartınız olsun. Prens, Şövalye gibi. Bu şekilde arkadaşlar üç tane deste oynadık. Ee, umarım işinize yaramıştır. Şöyle ama size tavsiyem, benim ana oynadığım desteği gösterecek olursak, e, ana oynadığım deste nerede? Bu ay arkadaşlar ana oynadığım deste bu. Niye? Bende niye tank yok? Ben Prens'i tank olarak kullanıyorum. Şövalyeyi tank olarak kullanıyorum. Ve ben agresif oynuyorum. Agresif oynadığım için de direkt üç taç çekiyorum bu şekilde. Ee, şu an böyle arkadaşlar. Mesela direkt sağdan Prens, Prens, ondan sonra şey atabilirsiniz, Elektroru. Bu şekilde arkadaşlar videomuz. Ee, umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.